Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlere Saklı Oyuncu'yu tanıtacağım. Bu ilk videom. Biraz heyecanlıyım ve sesim cızırtılı geliyor olabilir. Kusura bakmayın, pardon. Şimdi ilk önce şunu sileyim ve size gireyim. Şunu, bir dakika. Sunucu ekle. Play nokta sakli oyuncu bir dakika, nokta com. Tamam. Buraya giriyoruz. Sonra siz register yapıyorsunuz. Bir dakika, şifremi yazayım, devam edeceğim. <laughs> Evet, yazdım şifreyi, devam ediyorum. Şimdi burası Warp Arsa, gördüğünüz gibi. Buradan kendinize arsa alıyorsunuz ve istediğinizi yapabiliyorsunuz. PvP açık değil burada. Burada komutlar var arsa. Şimdi bir dakika, pardon. Warp Arena'ya gidelim. Burası Warp Arena. Şu plakalara bastığınızda dışarı çıkıyorsunuz ve PvP açılıyor. İşte böyle güzel bir yer. Sonra Warp Orman'a gidelim. Sonra arkadaş bana sesleniyor. Burası orman. Burada PvP açık değil ama şu blokta açık, şurada ve dışarıda da açık. İlerlere gittikçe böyle bir şeyler koyabiliyorsunuz. İşte klan falan var. Setler var. Şöyle göstereyim. Şöyle kitler var. VIP almak isteyenlere böyle VIP'ler var. Şöyle. Sonra var orman 2. İşte burası da orman gibi. Burada da ilerlere gittikçe bir şeyler koyabiliyorsunuz. Dışarıda PvP açık. Sonra Warp Arena 2'ye gidelim. Burası da Arena 2. Buraya bastığınızda dışarı yolluyor. Böyle burada PvP açılmış oluyor. Warp şöyle gidelim. Burası da çöl, orman gibi. Orman 2 gibi. İlerlere gittikçe bir şeyler koyabiliyorsunuz. Sonra var bakalım. Spawn'a gidelim. Spawn burası. Biraz ilerisi market. Girelim, size göstereyim neler var neler yok. İşte ne bileyim. Şuralar boş, buralara eklenecek galiba. Kitap var işte. Böyle bir sürü buz muz falan filan. Böyle satılan şeyler var.
İsteyen herkes gelsin. Güzel server. Crash atamıyorlar. İşte ne bileyim, çok güvenli bir server. Yani gelmenizi tercih ederim. Sonra var yazalım. Ham madde. İşte burada demir bedava, gördüğünüz gibi demir, balta, kazma. Para kazanıp işte elmasını ve elmas şeyi baltayı alabiliyorsunuz. Job join madenci olursanız maden kazdıkça para geliyor. Burada taş, kömür, işte odunlar. Şurada renk renk yünler, burada renk renk taşlar. Şöyle var yazalım. Lapis'e gidelim. İşte burada job join madenci yazıp para kazanabiliyorsunuz. İşte kazandıkça burada satıyorsunuz sağ tıklayıp. Sonra şurada gördüğünüz ench geliyor. İşte level geliyor. Buraya geliyorsunuz. Benimki enchli ama işte buraya koyup 30'luk falan ench basabiliyorsunuz. Sonra <clears throat> marketi gösterdim. VIP ham madde. Burası VIP ham madde. Burada elmas oluyor. Burada elmas cevheri, altın cevheri. Pardon. Ya of. Pardon. <laughs> Yanlış yaptım. <clears throat> İlk videom olduğu için de çok heyecanlıyım. Şimdi buraya gidelim. Burası elmas cevheri, burası altın cevheri. Şurası ışık taşı. Burası demir cevheri. Burası megabitler için. Burada devamı ultra için. Burada elmas blok oluyor. Obsidyen, demir blok, kızıltaş. Şurası da saklı VIP. Orada da elmas cevher oluyor. Yani VIP olmazsanız burada bir şey kıramıyorsunuz. Güzel bir yer. Buraya chest bile koymuşlar. Sonra warp yazalım. Geldik. Ench diyor. İşte burası ench basma yeri. Gördüğünüz gibi ench odası, işte kitaplıklar falan, güzel bir yer. Sonra Earth diyor. Şöyle Earth. İşte burada ne bileyim iki kılıcı birleştirebiliyorsunuz. İki yayı, iki elbiseyi, herhangi iki şeyi birleştirebiliyorsunuz. Arsayı gösterdim. Parkur. Burada marketin yanında parkur var işte. En sonuna gidebiliyorsunuz. Parkur sevenler için güzel bir yer. AFK'ya gidelim bakalım. Buraya hiç ben de gitmedim. <laughs> AFK, ha burası marketin neresi? Burası ya küfür edenler, ne bileyim hile açanlar. Hile açanlar falan oluyor. Küfür edenler ve benzeri şeyler yapanlar şu jail'e giriyor bir hafta falan.
Ve atlar vardı. Çalmamışlarsa duruyordu. Çalmışlar. Sonra şuradan şöyle kafayı buluyorsunuz. Böyle bulantı diye. O içki içmiş gibi oldu. Sonra böyle yapıyorsunuz. İşte çöle gittik. Assault. Ya burası Assault işte. Counter'ı bilenler bilir burayı. Assault yapmışlar. PP açık burada. Şöyle yapalım. Tren. Tren. Burada da parkur var. Burada tren yeri. İşte burada kırmayın falan filan. Düğmeye bastığınızda ray veriyor. Rayla gidiyorsunuz, dolaşıyorsunuz. Ama görevi bilmiyorum, onu boş verin. Avcı. Avcı burası. İşte buralarda inek falan oluyor. Buralarda tavuk falan oluyor. Şuradan böyle şeyler oluyor işte. Sonra bakalım. Avcı, Mob Arena. Burası Mob Arena. Sonra Herobrine. Herobrine de var burada. Şöyle sizi götürüp göstereyim. Şimdi belki öldürmüşlerdir de. Burayı Saklı abi yapmış oyunun kurucusu. Eline sağlık, çok güzel olmuş. Sesim cızırtılı geliyor olabilir. Çok özür diliyorum. Neden bilmiyorum ama işte burada Herobrine oluyor içeride. Girdiğinizde çıkamıyorsunuz. Bu odadan çıkış yoktu. Sonra warp yazalım. Biri bana bir şeyler diyor. Sonra boss'a gidelim. Önemli. Burada bot oluyor. Zehirli örümcek oluyor. Mesela şu zehirli örümcek. Aynen. Evet, o zehirli örümcek. Aa bakın şey de var şansımız. Ama bir dakika. Komut yazayım ben saklı yüküm. Bir dakika. Benim elimde olanlar bunlar. Sonra bakalım zehirli örümceği kesince ne çıkacak. Şu küçük olan zehirli örümcek bir saatte bir falan geliyor. Şanslıyız da işte kesince içinden altın elma falan çıkıyor. Ben size göstermeye devam edeyim. İşte burada doğma süreleri var, bilgiler diyor. Gelelim şöyle bir dakika. Warp yazalım. Boss. Kapat diyor. Aha. Ormana gittik, 2'ye gittik, çöle gittik, arenaya gittik, arena 2'ye gittik. Ya bu kadar arkadaşlar. Ben bilmek isteyenler için play.saklioyuncu.com. Böyle işte arkadaşlar. İsteyenler gelsin. Çok güzel server. Ben Kanine. Bir daha görüşmek üzere. Bay bay. Beğenmeyi unutmayın. İsterseniz abone olun. Güle güle.